Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bugünkü dersimizde ilgili components modülünün altındaki işte MISC parça kodunun ne işe yaradığını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu parça kodu arkadaşlar mesela sizin ürünlerinizi işte satarken bir doğrudan onun maliyetini etkileyen bir etkenleriniz varsa, mesela işçilik maliyeti, örnek veriyorum faturalandırma maliyeti vardır mesela, ya da her bir tedarikçiye ayrı bir nakliye işte süreçleriniz varsa onların maliyetlerini işte ürünlere yansıtmak istiyor olabilirsiniz. Mesela ürün ağacına eklemek istiyor olabilirsiniz. Reçetede de gözükmesini istiyor olabilirsiniz işte ürünün doğru maliyetinin çıkması için. Bunun gibi durumlarda bu şekilde bu MISC kodunu oluştururuz. Yani bu MISC kodu ürün ağacına eklendikten sonra, reçete eklendikten sonra stoktan böyle işte şuradaki gibi düşümler yapmaz. İşte bunlar reçeteye eklendiğinde, iş emirleri açıldığında ilgili ürünlere işte sonra o reçetelerdeki iş emirler işte stoktan kapatıldığı zaman otomatik olarak buradan düşüm yapıyor. Ama bu MISC kodunda öyle bir düşüm yapmaz. Sadece maliyet olarak gözükecek orada. Düşüm yapmayacaktır hiçbir şekilde. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir şey yapıyoruz. Ben mesela böyle bir maliyet kısımlarımı işte işçilik maliyetimi şöyle başlatacağım mesela. I, yani IM ile başlatacağım işçilik maliyetim. Nokta koyacağım işte. Montaj tire 1 koyacağım. Bu işte A grubu montaj maliyeti diyebilirim mesela buraya, pardon. Veya işte bu A grup için ya da her bir müşteri için ayrı bir şey oluşturabilirsiniz. Sevkiyat maliyeti gibi bir şeyler oluşturabilirsiniz. Her birine ayrı bir şekilde. Yani böyle bir ürün ağaçlarına ekleyip doğru bir ürün maliyeti çıkarttırabilirsiniz. Mesela bunun bir bu şekilde kaydedip şöyle şuraya da bir ek, şöyle bir kod oluşturmuş muydum eskiden? Ek maliyetler diye yokmuş. Ek maliyetler diye böyle bir MISC tipinde bir kod oluşturuyorum. Buna şimdi bir fiyat eklemek için şu tedarikçi kısmına gelip bir tedarikçi gibi bir şey oluşturalım arkadaşlar. Şöyle buraya ek maliyetler diye böyle bir şey oluşturalım. Çünkü fiyat verilmemiz açısından EKM-1 koyacağım buna. Bunun girdiği maliyet hangi tipte, dolar bazında. Tamam diyeceğim. Kaydettim. Kapattım şimdi bunu mesela. Şimdi buna bir az önce oluşturduğumuz şey ek maliyetler kısmı geldiğiniz gibi geldi. Şimdi bunu oluşturup direkt buraya bunun işte montaj maliyeti mesela 20 dolar dedim. Kaydettim. Bunu mesela şimdi ben ürün ağacına eklediğimde bunlara böyle bir adet falan belirtmemize gerek yok. Hiçbir şekilde maliyet olarak gözükecek bunların hepsi. İlgili ürün ağacına eklediğimizde arkadaşlar bunları şey olarak düşmeyecek. Mesela bu M ile başlayanlar part olduğu için Bunlar düşecek mesela stoktan ama MISC'le başladığı için bu stoktan böyle bir düşüm veya hiçbir şekilde şey olarak gelmeyecek yani. Düşüm yapmayacak. Stok sürekli sıfır kalacak ama maliyet ürünün reçetesinde gözükecek ve toplam maliyet olarak buraya bize bir bilgi verecek arkadaşlar doğru bir şekilde. Bunlar bu şekilde mantıkla yürütebilirsiniz. Montaj maliyeti, sevkiyat maliyeti, fatura maliyeti vesaire vesaire diye böyle bir eklemler yapabilirsiniz. Yani bu buna yarıyor sadece arkadaşlar. Bu koddaki tipteki bu tipte oluşturduğumuz kodlar buna yarıyor arkadaşlar. Böyle bir işlem yürütebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu dersin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.